Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlere Razer'ın DeathAdder versiyon 2 adlı oyuncu faresiyle alakalı deneyimlerimi aktarmaya çalışacağım. Aynı zamanda fare alırken veya oyuncu faresi alırken karşımıza çıkan bazı değerler, bazı terimler var. Bunların ne anlama geldiği, bizim için hangisinin daha önemli olduğu, hangisine dikkat etmemiz gerektiği ile alakalı elimden geldiğince size bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle Hertz'ten başlayalım. Farelerdeki Hertz değeri nedir ve ne anlama geliyor? Şimdi arkadaşlar, Hertz bilgisayarla fare arasındaki bilgi alışverişinin ne sıklıkla yapıldığını, yani bu raporlamanın hangi sıklıkla yapıldığını ifade eder. 1000 Hertz'lik bir fare 1 milisaniyede bir bilgisayarınıza bilgi gönderir. Yani siz bir tuşa bastığınızda bu bilgiyi 1 milisaniyede bir gönderiyor fare bilgisayarınıza. Bu 1000 Hz 500 Hz'e düştüğü zaman 500 Hz'lik bir fare ise 2 milisaniyede bir bilgisayarınıza bilgi alışverişinde bulunacaktır. Yani Hertz ne kadar yüksek olursa, tepki süresi ne kadar düşük olursa bu bilgi alışverişi o kadar hızlı olacak ve sizin hareketlerinizi bilgisayarınıza daha doğru bir şekilde gönderecektir. Bu yüzden genellikle oyuncu farelerinde 1 milisaniye tepki süresi yer alır. IPS ise inch per second, yani hızla alakalı bir terimdir. Farenizin maksimum hangi hızda doğruluğunu koruyabildiğini bize ifade eder. Ya şu şekilde, örneğin biz oyun oynarken bir anda anlık refleksif bir hareket yaptık ve fareyi çok hızlı bir şekilde çevirdik. Bu hızlı çevirme sırasında fare eğer sensörü o yüksek hızlara çıkabiliyorsa o hızda da bizim hareketimizi doğru bir şekilde raporlayabilecektir. Fakat biz o raporlama hızının üstünde bir hızla fareyi hareket ettirdiğimizde fare o hızlarda hareketimizi doğru bir şekilde raporlayamayacak, hatta sensör kafayı yiyecektir. Bu yüzden FPS oyunlarında IPS değeri çok önemlidir bizim için ve sensörün kalitesini belli eden önemli bir değerdir bizim için. DPI'ye gelecek olursak arkadaşlar, DPI ise faremizin altında yer alan sensörü bir göz olarak algılarsak, çünkü bu altındaki alanın hareketini bize raporluyor. Bunu bir göz olarak varsayacak olursak DPI bu gözün çözünürlüğüdür. Yani DPI ne kadar yüksek olursa bizim sensörümüz o kadar ayrıntıyı görebiliyor ve bunu raporlayabiliyor. Aynı şekilde bu da şunu sağlıyor. Çok küçük hareketleri dahi faremiz algılayabiliyor. Siz fare alırken şunu düşünebilirsiniz. Ben zaten 1000 DPI'de kullanıyorum. Atıyorum 3000, 5000, 10.000 DPI benim ne işime yarayacak? Bu sensörün size kalitesini belli eder arkadaşlar. Çoğu insan zaten bu değerleri kullanmıyor. Bu yüksek DPI'de kullanılmıyor bu fareler. Fakat bu sensörün ne kadar ayrıntıyı algılayabildiğini belli eder bu DPI değerleri. Aynı zamanda sizin ekran çözünürlüğünüz yükseldiği zaman daha yüksek DPI'ler kullanmak zorundasınız. Ama tabii ki de kimse kolay kolay 20.000 DPI'leri kullanmıyor. Bu sadece dediğim gibi sizin hareketinizi ne kadar algılayabildiği, ne kadar küçük hareketleri bu sensörün algılayabildiğini bize gösterir. Bu yüzden işte DPI da bizim için önemli bir veridir farenin sensörünün kalitesine yönelik. Şimdi tepki süresine gelecek olursak, Hertz'te dediğim gibi 1 milisaniye tepki süresi demiştim. Fakat bu genel tepki süresinde arkadaşlar birçok farklı unsur var bizim genel tepki süremizi oluşturan. Şimdi fare 1 milisaniyede bir bilgisayarla iletişim kurabilir. Fakat bizim tık sesini çıkaran switch'imiz belki 1 milisaniye tepki süresine sahip değildir. Veya işte hareketi algılayan sensör 1 milisaniye tepki süresine sahip değildir. Bunlar farklı değerler. Yani bu genel tepki süresini oluşturan aslında birkaç kalem var ve bunlar hepsi toplanıp genel tepki süresini oluşturuyorlar. O yüzden markalar bu konuda da uyanıklık yapıyor. İşte örneğin Hertz değerini 1 milisaniye olarak yazıyor. Bunu tepki süresi olarak gösteriyorlar. Hayır arkadaşlar, bu doğru bir tanım değil kesinlikle. Yani raporlama farklı bir şey, o genel tepki süresi bambaşka bir şey arkadaşlar. Tepki süresini örneğin rating gibi sitelerde bu tepki sürelerine bakabilirsiniz. Fare alırken bir ayrım da kablolu kablosuz fare ayrımıdır. Şimdi bu iki farenin de birbirlerine göre avantajları ve dezavantajları bulunmakta. Önce kablolu fareden başlayacak olursak, kablolu farenin avantajı kablo bağlantısıyla bağlantı sağlandığı için gecikme veya herhangi bir karışıklık kesinlikle olmuyor. Çünkü direkt kablo üzerinden bağlantı sağlanıyor ve tepkisel bir bağlantı oluyor bu da. Bu da bize kablosuz farelere göre daha hızlı bir veri alışverişi sağlıyor. Fakat şunu belirteyim. Son zamanlardaki işte kablosuz farelerin gelişimine baktığımızda kablosuz farelerden neredeyse kablolu fareler kadar hızlı bilgi veri alışverişi sağlamakta. Kablosuz farelerin kablolu farelere avantajına gelecek olursak adı üstünde kablosuz olduğu için bizi kablo derdinden kurtarıyor. Kablo derdi dediğimiz şey sadece arkadaşlar görüntü olarak kablonun masanızda olması değil kesinlikle. Bundan daha büyük bir artısı var aslında kablonun olmamasının. Şimdi kablolar biz fareyi hareket ettirdiğimizde bize karşı bir direnç sağlarlar. Kablonun ağırlığından veya kablonun sertliğinden kaynaklı olabilir bu dirençler. İkisi de etki eder. Örneğin siz yukarı aşağı sağa sola hareket ettirdiğinizde fareyle birlikte kabloyu da hareket ettirdiğiniz için hem kablonun ağırlığından dolayı sizin hareketinize karşı bir kuvvet uyguluyor bu kablo, hem de kablo eğer sertse buradan da bir direnç uyguladığı için sizin hareketinizi zorlaştırıyor ve konforunuzu azaltıyor. Bu yüzden işte kablosuz fareler bu derdi ortadan kaldırıyor. Kablolu veya kablosuz tercih edeceğiniz noktada bunu göze almanız gerekiyor. Fakat kablosuz fareler tabii ki de kablolu farelere göre fiyat olarak daha pahalılar. Gelelim bir başka konu, tuş basım ömrüne. Tuş basım ömrü bizim faremizin ömrünü doğrudan ilgilendiren bir konudur. Çünkü biz faremizi sürekli genellikle iki tuşuna basarak kullanıyoruz ve bu tuşlardan herhangi biri bozulduğu zaman artık faremiz ömrünün sonuna gelmiş oluyor. Bu yüzden tuş basım ömürleri çok önemli. Çünkü örneğin oyun oynarken veya işte bir iş yaparken sürekli tuşlara basıyoruz ve bu farenin ömründen götürüyor. Tuş basım ömrü ne kadar fazla olursa doğal olarak bizim faremizin de ömrü o kadar yüksek olacaktır. O yüzden genellikle zaten hani kaliteli fare üreticileri tuş basım ömürleri epey yüksek oluyor. Senelerce kullanabiliyorsunuz ama ucuz bir fare aldığınız zaman tuşları belli bir süre sonra bozuluyor, basmamaya başlıyor veya çift tıklama sorunu oluyor. Bu yüzden tuş ömrü bizim için önemli bir veri. Bunun haricinde fare alırken tabii ki de çok önemli bir başka konu da elimize oturması. Arkadaşlar bu örneğin Razer'ın bu faresi sağ el için uygun bir fare. Yani biz fare alırken eğer solaksak sol ele uygun farelere bakmamız gerekiyor veya her iki elle kullanılabilen farelere bakmamız gerekiyor. Bu kesinlikle çok önemli çünkü siz fareyi tuttuğunuz zaman fare sizi tam kavraması gerekiyor ve herhangi bir şekilde size baskı uygulamaması gerekiyor. Çeşitli kısımları sizin avucunuza batmaması gerekiyor. Bu ergonomi sizin kullanışınızda çok önemli olacaktır. Hem sağlığınız için hem de rahatınız için çok önemli olacaktır. O yüzden elinize uygun bir fare seçmeniz gerekiyor. Bunun yanında tabii ağırlık da çok önemli. Fare alırken bazı insanlar ağır fare kullanmayı sever. Bazıları ise hafif fare kullanmayı sever. Bu tamamen sizin kişisel görüşünüze göre kişisel tercih bu. Genel olarak fare alırken dikkat etmemiz gereken özellikler bunlar arkadaşlar. Tamamen kişisel bir önerimdir. Fare konusunda kaliteli markalara yönelin. Yani çünkü çok ucuza fareler var piyasada ama çok çabuk bozuluyorlar. Örneğin ben bundan önce James Duncan'in 325 RS mi ne öyle bir modeli vardı. Onu kullandım. Yani sensörü kafayı yedi, bir şeyler oldu falan. Aslında o da çok çok ucuz bir model de değildi. Fakat buna göre daha ucuzdu ve hani James Dunkey tabii ki de Razer'la kıyaslanamayacak bir kaliteye sahip. O yüzden yani fare konusunda eğer özellikle FPS oyunları oynuyorsanız fare sizin için en önemli parçanız diyeyim ben size. Gelelim bugünün konusuna, Razer'ın faresine. Öncelikle bu fareyi niye aldım? Bundan önceki farem bozuldu. Yani tuşları falan basmıyor değildi aslında ama sensörü bozuldu. Daha doğrusu şu şekilde, ben çok hızlı hareketler yaptığımda sensör kafayı yemeye başladı. Buradan da farenin IPS'inin bana yetmediğini anladım. Bu yüzden fare arayışına girdim ve bu farede karar kıldım. Şimdi farenin özelliklerine bakalım. Öncelikle bir kutusuna bakalım. Kutusu gayet sade. Razer'ın bildiğimiz yeşil renkleriyle gelen bir kutusu var. Kutusunun içerisinden şu şekilde çıkıyor fare ve arkasında da bir takım kullanma kılavuzları ve şu şekilde stickerları yer almakta. Evet arkadaşlar, kutu bu şekilde. Farenin özelliklerine bakacak olursak 82 gram ağırlığında bir fare. Ortanın biraz üzerinde bir büyüklüğe sahip. Yani çok küçük değil, belki küçük eller biraz zorlanabilir. Ama ben boyut olarak kendime çok uygun buluyorum. Kendi elim orta büyüklükte olmasına rağmen.
Çok güzel bir şekilde alıştım fareye. Farede kullanılan switchler, yani sağ ve sol tuşlar Razer'ın kendi optik switchleri ve 0.2 milisaniyelik tepki süresi var bu switchleri. Bunlar lazer arkadaşlar. Siz tuşa bastığınız zaman lazer bağlantısı kesildiği an girdi olarak bilgisayarınıza bunu fare gönderiyor. Şimdi bu 0.2 milisaniye dediğim gibi tepki süresi konusunda bizim tepki süremiz değil, sadece switch'in tepki süresi. Yani biz bir tuşa bastığımızda bu tuşun bilgisayar tarafından tanınması için birkaç tane tepki süresinin yan yana gelip toplamamız gerekiyor bizim. Yani 0.2 milisaniye bizim faremizin tepki süresi değil aslında. Bu switch'in, yani tuşa bastığımızda bu tuşun ne zaman aktif olduğunu, kaç milisaniyede aktif olduğunu bize gösteren değer. Bu da 0.2 ve çok da iyi bir değer aslında. Dediğim gibi bunlar bir lazer bağlantı olduğu için lazer bağlantısı kesildiği an girdi olarak fare bunu işliyor. Bu tuşların 70 milyon ömrü var arkadaşlar. Yani Razer'ın bize sunduğu değer. Ama Razer bildiğiniz gibi çok kaliteli bir marka. Yani özellikle oyuncu aksesuarları denildiğinde başta gelen firmalardan biri ve ben açıkçası 70 milyon ömrünün olduğuna inanıyorum bunu. Şimdi faremizde kullanılan sensöre baktığımızda ise zaten bu fareyi tercih etmemdeki en önemli etken. Buradaki sensör Focus Plus adında Razer'ın kendi sensörü. 20.000 DPI duyarlılığa sahip ve 650 IPS, yani bu değer çok önemli arkadaşlar. 650 IPS hıza sahip. Yani sizin hızlı hareketlerinizde de bu fare sizin hareketlerinizi, girdilerinizi çok doğru bir şekilde bilgisayara gönderebiliyor. Bu çok önemli. Özellikle hızlı FPS oyunlarında ve çok hızlı hareketlerde sizin farenizin çok doğru çalıştığına yönelik bir değer. Bunun yanında gördüğünüz gibi fare kablolu bir fare. Fakat kablosu çok yumuşak ve örgü bir kablo. Yani bundan önceki farem James Tank'in de kablosu örgüydü fakat çok sert olduğu için ben hareket ettirirken bana bir hani orada kablonun ağırlığını, kablonun direncini hissedebiliyordum. Fakat bunda kesinlikle çok yumuşak ve çok hafif olduğu için kesinlikle hissetmiyorum. Yani bu konuda çok başarılı buldum açıkçası. Dediğim gibi kablolu farelerin böyle bir dezavantajı var. Kablo sizin hareketinizi kısıtlıyor. Ama bu şekilde Razer yumuşak bir kablo yaparak sizin hareketinizi olabildiğince kısıtlanmadan doğal bir şekilde korumaya çalışmış. Bu da gayet güzel olmuş. Çok beğendim. Üzerinde 8 tane tuş var arkadaşlar. Şunlar DPI tuşları. Bunlar bu tekerleğimiz, sağ sol tuş ve ileri geri tuşumuz da ise mod ayarlayabildiğimiz bir tuş bulunmakta. Altını çevirmişken alt kısımlardaki ayakçıklar da Razer'ın kendi özel ayakları.
Bunun yanında farenin 1000 Hz'lik bir tarama hassasiyeti var arkadaşlar. Yani 1 milisaniyede bir bilgisayarınızla iletişim kuruyor. Ve farenin toplam tepki süresi 7 milisaniye. Toplam tepki süresi farklı bir şey ve bu farenin toplam tepki süresi rating sitesine göre, onların ölçümlerine göre 7 milisaniye ki bu da aşırı düşük bir değer. Yani hani alabileceğiniz en düşük değerlerden biri arkadaşlar. Çok tepkisel, çok hani doğru bir fare kendisi. Farenin tasarımına bakacak olursak fare sağ el için uygun bir fare olduğu için sağ ele göre tasarlanmış. Ona uygun bir yapısı var. Şu şekilde yan taraflar biraz daha tırtıklı bir yapıya sahip. Biraz daha kaymaz yüzeye sahip. Bu şekilde arkadaşlar. Genel olarak ben tasarımından memnun kaldım. Sade, üzerinde 2 adet RGB var. Bu RGB'leri kendi yazılımı üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Farklı efektler atayabiliyorsunuz. Ben açıkçası memnun kaldım. RGB'si de gayet güzel görünüyor. Çok daha aykırı fareler, oyuncu fareleri tabii ki var. Fakat dediğim gibi bu fare performans ve dayanıklılığa yönelik bir fare. Bu yüzden de bu şekilde bir tercih yapmış Razer. Ben açıkçası farenin hem şeklinden hem tasarımından çok memnun kaldım. Farenin optiği dünyanın en iyi optiği olarak geçiyor. Editörler tarafından gerçekten dünyanın en iyi optiği olarak lanse ediliyor. Yani öyle olmasa bile gerçekten en iyi optiklerden biri. Çok keskin, çok doğru bir optiği var. Gerçekten sadece fareyi değiştirdiğimde DPI ayarım aynıydı. Sadece şu fareye geçtiğimde bile %20 benim Kovak puanlarımda bir artış meydana geldi. Yani bu da zaten gerçekten hani farenin alıştıktan sonra çok çok daha iyi bir noktaya geleceğini gösteriyor. O yüzden arkadaşlar FPS oyunlarını oynuyorsanız fare sizin için çok önemli ve yurt dışında 70 dolarlık bir fare, ülkemizde ise şu anki kura göre sanırım 500-600 lira civarlarında satılıyor. Fiyatına göre çok daha pahalı, çok daha lüks fareler de var tabii ki ama bu fare sade ama çok performanslı bir fare. Yani uzun ömürlük, işte performans ve işte oyun için tepki süresi falan her şey bu farede yer alıyor. Ben de zaten o yüzden bunu aldım. Öyle çok çok pahalı fareler almanıza gerek yok arkadaşlar. Bu fare hem sensörüyle hem tuşlarıyla çok kullanışlı ve güzel. Bunun yanında yazılımdan da bahsetmek istiyorum. Yazılımı sade, güzel ve hoş. Aynı zamanda size işte bilgisayarınızı temizleme, tarama, hızlandırma gibi özellikler de sunuyor. Bu da çok hoşuma gitti. Yazılımdan işte bu tuşlara farklı komutlar atayabiliyorsunuz. Oyuna göre özel profiller ayarlayabiliyorsunuz. Ve ben bu açıdan da gerçekten çok kullanışlı buldum yazılımında. Bakalım ilerleyen zamanlarda bana sorun yaratacağını düşünmüyorum. Açıkçası çok memnun kaldım fareden. Bu hafta sizlere Razer'ın faresini elimden geldiğince tanıtmaya çalıştım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.